Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime Chapter ikide tüm V S'leri, e, tüm jumpscare'leri oylayacağız. Siz de yorumlarda ne kadar korkunç olduğunu on üzerinden puanlayın. Ben de söyleyeceğim. Ama tek fark mobil. İlk önce Bunzo Bunny var. Bu arada size ara bulmacaları göstermeyeceğim. Yani kısa bir video olacak belki de.
Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive
Durun ben buraya geçeyim. Evet arkadaşlar, konuşmaları bitirdim.
Yellow.
İlk başta biraz doğru yapacağım.
Yellow. Red. Yellow. Red. Blue.
Blue dedi, bence green.
Yellow. Red. Blue.
Bence red.
Yellow. Red. Blue.
Blue.
Yellow. Red. Blue.
Green.
Yellow. Red. Blue.
Red.
Yellow. Red.
Buna ben ee, on üzerinden bir dört veririm. Sıradaki canavarımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar araya bir şey söylemek istiyorum. E, bütün kupaları topladığım bir videomu videom gelsin isteyenler de like atsın Chapter ikide. Tüm kupalarım olsun isteyenler. Poppy şu an burada zaten. Neyse.
Oh, you did fantastic!
Vakavakilere gelsin.
Who gave you permission to be this smart?
Burada durdurmama gerek yok herhalde.
Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself.
Çünkü zaten açılıyor Vakavaki yeri.
Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun.
Bir de bunun araya bulmaca falan da yok arada. Tamam. Durun ben buraları geçeyim.
Game used to have strings attached to them, so they could be pulled back when they got too close to the children.
Tamam arkadaşlar. Mami sus. Sus, video çekiyorum, sus. Bir de daha üç dakika olmuş.
Hmm. Have fun.
İki buçuk yani. Hala. Ben hepsinden de birer birer yiyeceğim. Yeşil yok bu arada. Yeşil koymamışlar.
Heh, mavi. Dur sen git. Dur başka var mı? Git. Kırmızı git. Mavi git. Tamam senden yiyeceğim. Atacağım scare'ini. Hiç korkmadım. İki. İki. Ne ikisi hatta? Bir, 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 bir. Çok kötüydü. Yine Mommy. Mommy'nin konuşmasını duyacağız. Ha yok yok. Tamam.
The toys in this game used to have strings attached to them so they could be pulled back when they got too close to the children.
Yok varmış. Arkadaşlar ben buraya geçeyim ya.
Have fun.
Çok zaman kaybedeceğim. Arkadaşlar burada jump scare'imiz yok ama bu Kissy Missy'yi de bir tane tatlılık oy verin ya. Burada Kissy Missy bize, bize jump scare atmıyor ama buna da bir tatlılık oyu verilir be. Ben buna tatlılık oyu olarak on üzerinden e, dokuz. dokuz buçuk hatta. Nereye gidiyor bu? Lan peşinden hemen geldim. Yok mu oluyorsun sen? Ya bir şey daha anlamış olduk. Kissy Missy orada yok oluyor. Bunu hiç çekmekle uğraşayım, uğraşmayacağım. Hatta çek. Sen de. Burayı ben ezberlemişim zaten. Gel beri. Beri gel. Beri gel. Beri beri. Beriye gidemem ha. Beri. Beri ile şu an dalga geçiyorum arkadaşlar. P J Pugapillar'ın kine yakalanmam biraz zor olacak. Çünkü bil-, biliyorsunuz ki P J Pugapillar'ın hilesi var. Ama onu tabii ki de yapmayacağım. Hadi gel, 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 gel. Aferin.
Atla. Şimdi ben P J Pugapillar'a gideyim. Evet arkadaşlar, geldik. Mami niye orada bekliyorsun sen? Aa! E orası boştu. Nasıl giremedim ben? Neyse zaten jumpscare yiyeceğiz.
Welcome to Statues. This advanced obstacle course is designed to test your physical endurance and strength. The rules are simple. The lights will turn off.
Şuradan gidelim.
You can move through the obstacle course at this time. However, when the lights turn on, you can look around but cannot move.
Bir de ben buradan gitmiyorum. Buradan şey yapıyorum.
You may move again once the lights turn back off.
Hile olarak. Heh. Bak bak. Bak.
The lovable P J Pugapillar will follow you.
Bak. Duvarın içinden geçiyor.
If P J reaches you, your test is over.
Hileci la bu.
That's all. Good luck.
Keşke buralara atlama olsaydı. Şunu yani. Ve oradakini ve oradakini. Nerede olduğunu bilmiyorum, o yüzden kafadan salıp.
It was always so sad to see the kids go.
P J Pugapillar.
They called me Mommy because I was the closest thing they had to one.
At bana jumpscare. Hiç kaçmayacağım.
But they'd come for games and never come back.
Baba.
They left Mommy to die alone. Mommy didn't deserve that. But you worked here. So if anyone deserves to die alone, it's you.
Gel. E. Atmıyor. Heh. Kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Ben buraya hemen atlayayım. Mommy Long Legs'in olduğu yere gidelim. Evet, bu son karakter. Mommy Long.
I asked you to play fair, and you cheated! I hate cheaters! Now, we're going to play one last game!
Aa, geliyor, geliyor.
And
Bu ele biraz daha kızgın gibi durmuyor mu? Neyse.
nine, seven, six, five,
Arkadaşlar ben öbürüne hemen gideyim ve geleyim. Arkadaşlar özür dilerim. Jumpscare'i göstermeyi unutmuşum. Bu yüzden buradaki jumpscare'i göstereceğim. Zaten aynı. Gel bakayım buraya. Ee, P J Pillar'a oy vermiş miydin? San Evet, ona on vermiştin. on vermediysem de on. Mommy Long Legs'e dokuz. Tamam. Arkadaşlar. Ben bu arada bütün şeylerden göstereceğim. Çünkü video çok kısa oluyor. Ben öbür yerde geleyim. Bu arada öbürlerinde söylemeyeceğim çünkü çok zaman gidiyor. Şimdi ise ikinci jumpscare yerimizdeyiz. Yine jumpscare yiyeceğim. Evet, zaten dokuz. Ne oldu? Arkadaşlar ben bu videonun burada sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bu videoyu tabii ki de montajlayacağım. Hemen öyle yüklemeyeceğim. Şaka yaptım tabii ki de. Montajlamaya hiç gerek yok. Çünkü hiçbir sıkıntı çıkmadı. Bütün altın kupaları almamı isteyenler like atsın, abone olsun ve yorumlara yazsın. Videonun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bu arada montajlamayacağım ha. Montajlamayacağım. Haberiniz olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.